Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugün sizlerle birlikte felsefenin en zihin açıcı alanlarından birine adım atıyoruz. Konumuz Hegel'in ünlü köle efendi diyalektiği ve narsisizmin derin bağlantıları. Hegel'i okurken fark ettim ki onun diyalektiği yalnızca tarihsel ya da toplumsal bir mesele değil, aynı zamanda bireysel ruhun içsel çatışmalarıyla da doğrudan bağlantılı. Özellikle de narsisizm dediğimiz olguyla. Bu farkındalık beni Hegel'in düşüncelerini modern çağın en görünür psikolojik sorunlarından biri olan narsisizmle yan yana getirmeye yöneltti. Bugün sizlere kaleme aldığım bu denemeyi podcast diliyle, yani daha sohbet havasında aktarmak istiyorum. Hegel'in köle efendi diyalektiği, öznenin kendini tanıması için ötekinin onayına duyduğu ihtiyaç üzerine kuruludur. Bir benliğin kendi varlığını gerçekten kavrayabilmesi için başka bir bilinç tarafından tanınması gerekir. Ama bu tanınma asla basit ya da eşit bir süreç değildir. Çünkü ötekiyle kurulan bu ilişki aynı zamanda bir mücadeledir. Egemenlik, bağımlılık, korku ve özgürlük arasında gidip gelen bir çatışmadır. Narsisizm dediğimiz şey de aslında benzer bir dinamik taşır. Narsist birey sürekli olarak başkalarının gözünden tanınmak, onaylanmak ve yüceltilmek ister. Fakat bu arzu bir karşılıklılık üzerine değil, bir üstünlük arayışına dayanır. Yani narsist karşısındakini özgür bir özne olarak tanımaz. Onu daha çok kendi yansımasını doğrulayan bir ayna gibi görür. Bu durum Hegel'in köle efendi diyalektiğinde gördüğümüz tek taraflı tanınma ihtiyacına çarpıcı bir şekilde benziyor. Şunu sorabiliriz. İnsan gerçekten kimdir? Öteki olmadan, başkasının bakışından geçmeden kendini kurabilir mi? Hegel'in yanıtı net bu konuda. Hayır. İnsan kendini ancak başkasında tanır. Ama işte tam burada narsisizmin trajedisi doğar. Çünkü narsist ötekini gerçek anlamda tanımaz. Onu yalnızca bir araç haline getirir. Dolayısıyla bu tanınma asla tamamlanmaz. Bugün bu denemede Hegel'in diyalektiğini adım adım inceleyerek narsisizmin psikolojik yapısıyla nasıl kesiştiğini anlatmaya çalışacağım. Hem felsefi hem de varoluşsal bir yolculuk olacak bu. Çünkü belki de hepimizin içinde bir yerde tanınma arzusu ile özgürlük arasındaki o kırılgan gerilim yaşanıyor. Şimdi Hegel'in köle efendi diyalektiğine biraz daha yakından bakalım. Hegel'e göre bilinç kendi varlığını ancak başka bir bilinç üzerinden kavrayabilir. Bu yüzden öz bilinç dediğimiz şey tek başına mümkün değildir. Daima bir karşılaşma, bir mücadele içerir. İki bilinç karşılaştığında her biri diğerinden tanınmak ister. Ama bu tanınma talebi barışçıl bir şekilde gerçekleşmez. Çünkü tanınmak aynı zamanda üstünlük kurmak, kendi varlığını ötekinin varlığına dayatmak anlamına gelir. Yani böylece öz bilinçler arasından bir yaşam mücadelesi doğar. Bu mücadelede biri efendi, diğeri köle konumuna düşer. Efendi kölenin tanımasını kazanır, köle ise efendinin otoritesine boyun eğer. Fakat burada bir paradoks var. Gerçek tanınmayı aslında köle yaşıyor. Çünkü köle emeğiyle dünyayı dönüştürüyor, kendi üretkenliğiyle varlığını doğruluyor. Efendi ise kölenin emeğine bağımlı. Böylece başlangıçta güçlü görünen taraf aslında zayıf konuma düşüyor. Şimdi narsisizmi düşünelim. Narsist birey de sürekli olarak bir efendi konumunda olmak istiyor aslında. Başkalarının onayını kazanıyor, onların hayranlığını talep ediyor. Ama bu tanınma tıpkı Hegel'in efendisinde olduğu gibi sahte bir tanınma. Çünkü narsist özne kendi varlığını özgürce kurmuyor, sadece başkalarının bakışına bağımlı hale geliyor. Hegel'in diyalektiğinde köle çalışarak, emek vererek kendi özünü gerçekleştiriyor. Narsisizmde ise tam tersi bir durum var. Narsist emek vermez, dönüşmez. Sadece yüceltilmek ister. Bu yüzden narsist öz bilinç kölenin yaşadığı olgunlaşma sürecine hiçbir zaman ulaşamaz. Bu noktada anlıyoruz ki Hegel'in köle efendi diyalektiği sadece tarihsel bir ilişki değil aslında. Aynı zamanda bireyin iç dünyasında da işleyen bir dinamik. Narsist efendinin kaderini yaşar. Yani güçlü görünür ama aslında kırılgandır. Çünkü varlığını başkasının gözünden almak zorundadır. Ve işte bu noktada şu soruyla karşılaşıyoruz. Gerçekten özgürlük dediğimiz şey nerede başlıyor? Yani başkasının tanınmasında mı yoksa kendini başkasına dayatmadan kurabildiğin bir ilişkide mi? İşte Hegel'in diyalektiğiyle narsisizmin ortak düğümü burada ortaya çıkıyor. Şimdi meseleyi biraz daha derinleştirelim. Hegel'in diyalektiğinde tanınma arzusunun temelinde aslında ölümle yüzleşme var. İki bilinç karşılaştığında her biri kendi varlığını kanıtlamak için diğerini riske atar. Bu mücadele hayatla ölüm arasındaki ince çizgide gerçekleşir. Narsisizmde de benzer bir dinamik göze çarpıyor. Narsist birey adeta kendi varlığını kanıtlamak için başkalarının hayat enerjisini tüketir. Onları bir tür ayna gibi kullanır. Ama bu aynada öteki yok olur, silinir. Böylece narsistin varlığı ötekinin yokluğuna dayanır. Hegel'in efendisi kölenin emeğine bağımlıdır. Narsist de ötekinin bakışına. Ama bu bağımlılık Her ikisi için de bir zayıflık üretir. Çünkü kendi özünü kendi emeğiyle ya da kendi içsel gücüyle değil, başkasının onayıyla sürdürmeye çalışırlar. Hegel'in felsefesinde köle zamanla efendiden daha güçlü hale geliyor. Çünkü köle emeğiyle dünyayı dönüştürüp kendi özünü inşa ediyor. Narsisizmde ise böyle bir dönüşüm süreci yok. Narsist kendi kırılgan benliğini sürekli başkalarının hayranlığıyla yamamaya çalışıyor. Fakat bu hiçbir zaman gerçek bir bütünlük getirmiyor. Buradan şunu anlıyoruz. Narsisizm aslında bir tür efendilik arzusu ama aynı zamanda derin bir kölelik. Çünkü narsist kendi özgürlüğünü başkalarının bakışına teslim etmiştir artık. Hegel'in diyalektiği bize gösteriyor ki gerçek özgürlük ancak karşılıklı tanınma ve emeğin dönüştürücü süreciyle mümkün. Narsist bilinç ise bu sürecin dışında. Çünkü başkasını gerçek bir özne olarak tanıyamıyor. Bu noktada belki de hepimize dokunan bir soru ortaya çıkar. Bizler kendi hayatımızda ne kadar efendiyiz, ne kadar köleyiz ve narsisizmin gölgesinde ne kadar özgürleşebiliyoruz? Şimdi geliyoruz bu denemenin son bölümüne. Hegel'in köle efendi diyalektiği ile narsisizm arasındaki paralellikleri bir kez daha düşündüğümüzde şunu görürüz. Her iki durumda da özne varlığını başka bir öznenin bakışında arar. Hegel'de efendi kölenin tanımasıyla kendini güçlü zanneder ama aslında köleye bağımlıdır. Narsist de aynı şekilde başkalarının hayranlığına bağımlıdır. Bu yüzden görünürde üstün olan taraf aslında zayıftır. Köle kendi emeğiyle dünyayı dönüştürürken narsist bu yolda hiç yürümez. Çünkü emeğin, dönüşümün ve karşılıklılığın olmadığı yerde gerçek bir tanınma da yoktur. Bu yüzden narsist öz bilinç asla olgunlaşmaz, hep yarım, hep kırılgan kalır. Sevgili dinleyiciler, bu podcast boyunca Hegel'in diyalektiğini narsisizmle birlikte düşündük. Felsefe ile psikolojinin bu kesişiminde şunu görüyoruz ki tanınma arzusu insan varoluşunun merkezinde yer alıyor. Ama bu arzu ancak karşılıklılık ve özgürlük içinde gerçekleştiğinde gerçek bir doyuma ulaşabiliyor. Belki de hepimizin kendine sorması gereken soru şu: Ben tanınmayı mı istiyorum yoksa gerçekten tanımayı da göze alabiliyor muyum? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.